Burada diyor ki 4 onluk 5 birlikten oluşan sayı kaçtır? 4 onluk 5 birlikten oluşan sayıyı soruyor size çocuklar. Kaçtır bu sayı Mazlum?
45.
Evet, 45'tir. 4 onluk 5 birlikten oluşan sayı 45'tir. Peki Ramazan Ali 3, 6, 12, 15. Buraya hangi sayı gelmelidir? Mikrofonunu aç çocuğum. Herkes mikrofonunu açsın. Sessizce katılsın derse. Buraya hangi sayı gelmelidir?
9. 9.
Evet.
9.
9 gelmelidir değil mi çocuklar? Evet.
9.
9 gelmelidir. Yan tarafa ne yazıyoruz? 9 yazıyoruz. Peki çocuklar, bir deste kaç onluktur? Bir deste kaç onluktur? Evet Kemal, bir deste bir onluktur. Evet, peki 73 sayısındaki 7'nin basamak değeri kaçtır? Buradaki 7'nin Evet, 70'tir.
70.
Aferin. Peki iki basamaklı en küçük sayı kaçtır çocuklar? İki basamaklı.
8.
Efendim 18'den daha aşağı, daha küçük sayılar da vardır. 17 var, 16 var. İki basamaklı en küçük sayı kaçtır çocuklar?
10.
Evet. 10. Aferin. Peki iki basamaklı en büyük sayı kaçtır?
99.
Evet. 99'dur.
99.
Peki 48 sayısında basamak değeri küçük olan rakam hangisidir? Basamak değeri diyor, dikkat edin. 4'ün basamak değeri, evet, 4'ün basamak değeri 40'tır. 8'in basamak değeri 8'dir.
8.
Evet, 8. Aferin.
8.
89 sayısını rakamla yazabilirsiniz değil mi çocuklar?
Evet.
89.
Evet çocuklar, 18 sayısındaki rakamların basamak değeri toplamı evet 18'dir.
18.
Birin basamak değeri 10, 8'in basamak değeri 8'dir. Toplamı da 18'dir çocuklar.